Check-in yaptırmak ve güvenlikten geçmek için saatler harcadınız. Barbie bebek koltuğu büyüklüğündeki koltuğa kendinizi sıkıştırdınız. Servis ettikleri yemek yenilmez halde ve o an aklınızda olan tek şey neden uçak yolculukları eskisi gibi değil düşüncesi. Ama bir dakika, eski günler gerçekten günümüzden daha mı iyiydi? Yani o zamanlar bugünkünden farklı olan bazı şeyler vardı. Mesela yataklar. Elbette koltuğunuzu biraz geriye yatırabiliyorsunuz. Fakat yine de otururken uyumaya çalışmak zorundasınız. Ancak bin dokuz yüz kırklarda Boeing Stratocruiser'da yalnızca geri yatmakla kalmayan, aynı zamanda bir yatağa dönüşen koltuklar vardı. Şimdi ise bu lükse sahip olabilmek için business veya birinci sınıf ücretini ödemeniz gerekiyor. Yani eski uçaklar bir puan alıyor. Gürültülü pervaneler. Jet motorlar ellilerde ve altmışlarda kullanılmaya başlamadan önce ticari uçakların pervaneleri vardı. Bu da onları son derece gürültülü hale getiriyordu. Ayrıca daha alçaktan uçtukları için türbülansa daha fazla maruz kalıyorlardı ve aynı nedenle kötü hava şartlarına karşı daha savunmasızlardı. Turbo pervaneli motorlar günümüzde de hala var ama yolcu uçaklarında kullanılmıyorlar. Yani bu sefer puan günümüzün son derece güvenli uçaklarına gidiyor. Bu arada listemdeki maddelerden biri aslında doğru değil. Bakalım bu sahtekarı bulabilecek misiniz? Tahminlerinizi yorumlara yazmanızı bekliyorum. Videonun sonundaki cevaba bakıp kopya çekmek yok. Uzun yolculuklar. Muazzam mesafelerden ve uzun mesafeli uçuşlardan bahsetmiyorum. Burada konumuz hız. Tabii ki geçmiş yıllardaki uçaklar günümüzdekilerden çok daha yavaştı. Havacılık endüstrisi onlarca yıl boyunca gelişti ve sonunda ses duvarını nasıl aşacağımızı bile öğrendik. Şu anda bunu ticari uçaklarla yapamıyor olsak da saatte sekiz yüz seksen beş kilometre hızla gitmek hiç de küçümsenecek bir şey değil. Yani elimizde olanın değerini bilmeliyiz. Sadece zenginler. Yolcu uçuş hizmetleri ilk kez ortaya çıktığında sadece varlıklı insanlara sunulan bir imtiyazdı. Kabinde konfor seviyesine göre ayrılmış sınıflar yoktu. Uçak yolculuğu çok pahalı olduğu için bütün yolcular birinci sınıftı. ellilerin sonunda Chicago'dan Phoenix'e uçmak istiyorsanız bugünün parasıyla bin iki yüz dolar ödemeniz gerekiyordu. Gece elbisesi. Uçak biletlerinin o zamanki fiyatı neden tüm yolcuların operaya gider gibi giyindiklerini de açıklayabilir. Çünkü seksen yıl kadar önce bir uçağın kabinindeki ortam tam olarak böyleydi. Uçakta olmak önemli bir şeydi ve seyahat edenler göz kamaştırmaya çalışıyordu. Uçak sadece bir araç değildi. Aynı zamanda sosyal konumu göstermeye de yarıyordu. Peki geçmişin şık kıyafetleriyle günümüzün yolcularının giyimini kıyaslasak siz hangisinin daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz? Puanı kimin alacağına yorumlarda sizin karar vermenizi istiyorum.
Piyanolar. Yüksek fiyatlı biletlere ve onlara yakışan şık kıyafetlere ne güzel uyuyorlar, değil mi? Hatta bazı uçaklarda uçarken canlı müziğin tadını çıkarmanızı sağlayan gerçek bir piyano bile oluyordu. <laughs> Aman yok, ben uçaktaki filmleri büyük bir piyanoya hayatta değişmem. Ama yine de bu ince zevke bir puan veriyorum. Dört dörtlük akşam yemeği. Uçakta sunulan yemekler tıpkı gerçek bir restoranda yedikleriniz gibiydi. Yemekler ince Çin porseleninde servis ediliyordu. Dayanıksız ve tek kullanımlık çatal kaşıklar yerine gümüş takımlar kullanılıyordu. İçeceklerse plastik ya da karton bardaklarda değil, cam bardaklarda veriliyordu. Menüde karşınıza biftek, kaburga rostosu ve ıstakoz çıkabiliyordu. Tavuk ya da balıktan daha iyi olduğu kesin. Eski uçaklar bir puan alıyor. Şüphe uyandıran bagaj depoları. Başınızın üstünde bavulunuzun asılı durduğu şey ağdan mı yapılmış? Bir de hatırlarsanız o zaman uçuşlar daha da sarsıntılı geçiyordu. O ağların kazaya neden olmamaları işten bile değildi. Neyse ki bugün sağlam, kapatılabilen el bagajı dolaplarımız var. Merak ediyorsanız bu el bagajı dolapları yetmişli yıllarda kullanılmaya başladı ve bu da modern uçaklara bir puan daha kazandırıyor. O kıymetli boş alana ne demeli? Bir zamanlar sahiden de basenlerinizi, bacaklarınızı ve dirseklerinizi sığdırabileceğiniz kadar alan vardı. Havacılığın geçmiş yılları sadece bu gerçekle bile bu yarışmayı kazanmayı hak ediyor. Fakat haksızlık etmeyelim. Uçak yolculuğu daha ekonomik ve yaygın hale geldikçe yolcu sayıları arttı ve havayolu şirketleri buna uyum sağlamak zorunda kaldılar. Koltuklar küçüldü ve komşularımızla daha içli dışlı olmak zorunda kaldık. Dirseğinizi kaburgalarıma dayadınız. <laughs> Bu arada tanıştığıma memnun oldum. Kare pencereler. Günümüzdeki uçakların pencerelerine bakarsanız köşelerinin olmadığını görürsünüz. Bu yuvarlak şekil aerodinamik açısından daha doğru. Kaldı ki pencerelerdeki köşeler hava basıncı farkı yüzünden zayıf noktalar yaratıyordu. Tamam, ilk uçaklar bugünküler kadar yüksekten uçmuyordu. Yani basınç farkı o kadar da önemli bir ölçüde değildi. Ama yine de kutu gibi gövdelere ve kare pencerelere kötü tasarımlarından dolayı puan vermiyoruz. Perdeler. Eski uçakların fotoğraflarına bakarsanız o tuhaf kare pencerelerin perdeleri olduğunu görebilirsiniz. Günümüzdeki gibi aşağı çekip kapattığınız plastik gölgeliklerden bahsetmiyorum. Bunlar küçük bir kornişten sarkan zarif perdelerdi. Sanki birinin ninesi bu perdeleri onun için sevgiyle hazırlamış gibi görünüyordu. Tamam, <laughs> muhtemelen öyle değillerdi ama yine de kabul etmelisiniz ki bir ev havası yaratıyorlardı. O ev hissi veren dokunuşlara eskiden kabinin her yerinde rastlıyordunuz. Desenli koltuk kumaşları, renkli perdeler, duvar süsleri, çiçek buketleri. Sanki büyük annenizin oturma odası gibi, <laughs> öyle değil mi? Karşılaştıracak olursak bugünkü kabinler yanlarında çok minimalist ve fütürist kalıyor. Sanki uzaya gidiyorlarmış gibi şıklıktan başka her şeyin bir önemi var. Hangisinin daha iyi olduğunu seçmek gitgide zorlaşıyor. En iyisi ikisine de puan verelim.
Kadınlar tuvaleti. Günümüzdeki uçakların tuvaletlerinde makyajınızı tazelemek istiyorsanız size iyi şanslar. Şuracıkta yüz kremimi sürüvereyim. Tüh, pis zemine düştü. Harika. ellilerdeki yolcu jetlerinde bir makyaj masası ve inmeden önce makyaj tazelemek için oturabileceğiniz bir yere sahip hanımlar için pudra odası vardı. Yani bu roundu kimin kazandığını söylememe gerek yok sanırım. Birbirinin aynı kabin görevlileri. Açık konuşalım. O günlerdeki uçuş görevlileri klon gibiydiler. Üstelik bu bir tesadüf de değildi. Kadın kabin görevlilerini ya da o zamanlar dendiği gibi hostesleri işe alırken uygulanan katı kurallar vardı. Belirlenen kalıplara uymaları bekleniyordu. Eskilerin şekilci havayolu şirketlerine puan yok. Mektuplar ve kartpostallar. Uçakla seyahatin nadiren gerçekleşen bir şey olması insanlarda bu deneyimlerini sevdiklerine anlatma isteği yaratıyordu. Dolayısıyla izlenimlerinizi yazmak, uçuştaki uzun saatleri geçirmenin başka bir yoluydu. Yanınıza kartpostal almayı unuttuysanız üzülmenize gerek yoktu. Bir kabin görevlisinden bir tane temin edebiliyordunuz. Hızlı check-in ve boarding. Uçak yolculuğu çok az insanın faydalanabildiği bir imtiyaz olduğu için uçuştan otuz dakika önce havalimanına gelip endişelenmeden uçağa binebiliyordunuz. Biletler trenlerde olduğu gibi uçuş sırasında toplanıyordu. Biletinizi daha önceden almadıysanız uçakta da ödeme yapabiliyordunuz. Acaba ödemeyenlere ne yapıyorlardı? Yoksa uçaktan mı atıyorlardı? <laughs> Her neyse, böyle bir kolaylık elbette eski uçaklara bir puan kazandırıyor. Bagaj teslimatçıları. Bagaj bantlarının icadından önce insanlar havaalanı çalışanlarının tüm eşyalarını kontuara koymalarını bekliyorlardı. Ve herkesin bütün bagajlarını alması saatler sürüyordu. Evet, bagaj bandını fazlasıyla hak ettiği puanla ödüllendirelim. Pekala, hadi bu maddelerden hangisinin doğru olmadığını bulalım. Sahte olan, trampetler girsin lütfen, uçak hızıyla ilgili olan üçüncü maddeydi. İşin aslı, bugünkü uçaklar geçmiştekilere kıyasla saatte elli kilometre daha yavaş seyrediyor. Çok büyük bir fark olmasa da yine de gerçek. Bunun nedeni ise gayet basit. Daha yavaş uçakları işletmek, çok hızlı uçakları işletmekten daha ucuza mal oluyor. Ses hızından daha hızlı uçmak ise daha fazla yakıt harcamak demektir. Ayrıca bu uçakların daha çabuk bozulmasına da neden olur. Bu da bakım giderlerini artırır. Süpersonik Concorde yolcu uçuşları boşuna durdurulmadı. Tamam, peki. Bakalım bu yarışmayı kim kazandı? Puanları sayıp sonucu bana aşağıdaki yorumlarda söyleyebilirsiniz. Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Burada beğeneceğinizi düşündüğüm başka harika videolar da var. Tek yapmanız gereken soldaki ya da sağdaki videoya tıklamak. Hayata olumlu bakın.